Değerli arkadaşlarım merhabalar. Bugün de sizlerle taşlar konusunda konuşmak istiyorum. Ben taşlara çok meraklıyım. Sizler de benim gibi meraklı mısınız bilmiyorum. Özellikle doğal taşları çok çok seviyorum. Burada bazı taşlar var. Biliyor musunuz bilmiyorum ama hepsi bunların kuarsgillerden. Daha da taşlarım çok vardı. Bunları örnek olarak göstermek istiyorum sizlere. Kuarslara neden değer veriyorum? Öncelikle evinizde çok fazla elektronik cihazlarınız varsa bunların radyasyon emici özelliği var. Bunları biliyor musunuz bilmiyorum. Evinizde bulundurmanızı tavsiye ederim. Ama dışarıda böyle kuvars diye satılan işlenmiş ne olduğu belirsiz mika karışımlı bazı malzemeler var. Taş sanabiliyorsunuz. Onlardan bulundurmayın. Bence doğallara değer verin. Bunlar silisyum atomu ile oksijen atomunun iki oksijen ve bir silisyonun birleşmesi sonucu altıgen helozonik şekillerde kristalleşmiş doğal kristallerdir. Genellikle magmatik etkilerle ortaya çıkarlar. Ve bazılarının içinde mesela kiminde amyant karışmıştır, kedi göz denilen kuvars taşını oluşturur. Kiminde demir karışımı vardır, mor menekşe rengini alır, ametist denilir. Onların bir adı da necef taşı diyebilirler. Çok değerli taşlardır bunlar. Yarı değerli diye geçer ama aslında çok değerlidirler. Ve bununla beraber koloritli yeşil türü vardır. Çok çok güzel. Yemani denilen kırmızı türü vardır. Hemen hemen hepsinin de ortak özellikleri vardır. Radyasyon emici. Bilim adamları bile bunlara inanmışlar. Yani psikolojik olarak destek verdiğine, ne gibi? Ruhani olarak zihni güçlendirdiğine inanılır bunların. Zihnimizi toparlamamıza yardımcı olur. Endişeler varsa ne gibi? Suçluluk duygusu, korku duygusu, herhangi bir şey, kötü bir şey olacakmış gibi hisse kapılmak gibi negatif düşüncelerden kurtulup daha pozitif, daha oturaklı düşünmelerimizi sağlamamız için bir ortama farklı bir hava katarlar. Ben buna inanıyorum. Pek çok insan da buna inanıyor. Bu bakımdan her şeyden önce elektronik radyasyon zaten stresin oluşması için başlı başına bir etkenken elektronik cihazlarınızın yanlarında bunların bulunması radyasyonu önlemesiyle beraber zaten o sıkıntı veren psikolojik rahatsızlığı sizden alacak. Emici özelliği olduğu için. Bu madenler, değerli taşlar ülkemizde özellikle şu türü yaygın bulunmaktadır. Yani bunun hepsi değil de Şu içindeki bu birkaç tane taşın birleşimidir. Burada bir sürü kuvars var. Bak, renk renk zaten görüyoruz. Şurada süt taşı denilen ticari değeri çok çok az, pek ticari değeri olmayan, az ticari türde olan süt taşıdır. Saydamlığı pek yoktur. Yarı saydam ve mat arasındadır. Hemen üstüne çıkıyoruz. Burada biraz değeri artıyor bunun. Dumanlı kristal var. Ve yukarı çıktığım zaman içine büyük bir ihtimalle bunun titanyum karışımı çok az eser miktarda gümüş ve demir karışımında olan gül kuvars denilen etkileşim olmuş. Ve şuralarda gene sitrin ki özellikle sitrinler Brezilya bölgesinde bulunur ve Meksika bölgesinde bulunur. Ve kaya kristali. 4-5 tane birden kristal burada birleştiğini görüyoruz. Şurada daha sarı, açık sarıdan koyu kahverengiye doğru giden bir sitrin kristalini görüyoruz. Sitrinler dediğim gibi çok değerli. Ticari olarak sitrini elde etmek için bazen ametistlerden ve dumanlı kristallerden yararlanırlar. Bunlar sitrinlerin içinde bir altın karışımı da vardır. Altın taşı olarak veya refah veya para taşı olarak bilmişler. Buna ilk insanlar, yani antik çağda kalan insanlar altın taşı demişler, para taşı demişler, refah taşı demişler değerli olduğu için. Önemli mücevherlerde kullanılmış çok değerli taş. Dediğim gibi özellikle Brezilya bunun çok iyi yatırımını yapmış, değerlendiriliyor. Ülkemizde de keşke bu saydam renkli, bu da diğerlerinden birazcık daha farklı. Saydam rengi kaya kristalimiz var burada. Bunlar da süt taşından daha değerli olan kristaldir. Özellikle şeylerde, takı malzemesi, mücevher gibi takı malzemelerinde çok güzel işlenir. Harika bir işleyişi vardır. Her türlü şekle kolaylıkla girer. Bunun kristali şuradaki sitrinden daha farklı olarak gözle görülebilir kristalleri vardır. En çok gözle görülür kristaller ise bir tutam böyle kılçıklı saç gibi görüntüden Venüs taşı denilir. Muazzamdır. İyi kristaller birkaç metreye kadar kristali uzayabilir. Yüzlerce kiloya kadar gelebilir. Gene Brezilya'dan bahsedeceğim. Dünyanın en büyük kristali Brezilya'da tescillenmiştir. Tam 39.916 kilo, neredeyse 40 ton ağırlığında muazzam bir kristal.
Dediğim gibi psikolojik olarak yorgunluğu ve zindeliği sağlıyor ve bir şekle, ruhani durumu bir şekle koymasında yardımcı oluyor. Her şeyden önce buna inanmak bile ruhunuzu rahatlatabiliyor. Buna neden olabiliyor. Ama ben bunları daha çok evdeki elektroniklerimden yayılacak olan radyasyonları önlemek için almıştım. Fakat elime alıp bu şekilde oynadığım zaman bunlarla, onlardaki o parıltı, kristal, inanın bana huzur verdi. Belki sizlere de bu huzuru verebilir. Radyasyon alsın diye aldım ve huzuru taşlarda bulmaya başladıkça daha da çok kristaller de biriktirdim. Böyle de bir kristal biriktirme bir özelliğim de var. Özellikle ay taşına da şu anda bir merakım var ve dünyada sadece Milas bölgesinde çıkan bir de diasport denilen bir taş vardır. Diasport da özellikle böyle metalimsi bir renk var. Metalle karıştırılabilir. Gri metalden koyu safire doğru kaçan böyle bir renge doğru gidebiliyor. Onun da negatif enerjiyi aldığı ve insanları pozitif olarak şey yaptığı, şekillendirdiği, yönlendirdiği yönünde bir söylenti var. Halk arasında yayılmış olan, özellikle Milas bölgesinde çıktığı için bu bölgede diasport taşının huzur verdiğine inanılır. Çok da değerli, çok da muazzam güzellikte bir taş. Parlar, metal sanırsınız ama o da bir kristalimsi bir taştır. Bunlar gibi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki taşlarımız dediğim gibi ay taşında çok çok önemli özellikleri var. Ve diğer taşlar konusunda da sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Umarım keyifli bir sohbet olmuştur. Şimdiden sevgilerle kalın, hoşça kalın.